Döneminde Ankara'da Sanayi ve Ticaret Değerlendirme Toplantısı'na hepiniz hoş geldiniz.
Sanayi ve Ticaret Çalışma Grubu'nun içinde Ankara'daki O S B'lerin tamamı. Rüzgarlı'dan sitelere kadar bütün sanayi sitelerinin temsilcileri, Tunalı yirmiden Köroğlu'na kadar çalışan bütün esnaf ve sanatkarların temsilcileri burada.
Bundan bir yıl önce bugün yaşadığımız tabloyu dünya ülkelerinin hepsinde yaşanacağını birileri söylese herhalde hiçbirimiz inanmazdık. Ee, zor bir süreçten geçiyoruz biliyorum. Hepimiz için zor. Sektöründe işleri iyi olanlar için de zor, sıkıntılı olanlar zaten sıkıntıda. Ama inanın bütün sektörlerde büyük bir fedakarlık var. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa sürede de atlatacağız bunu.
Gelecek için, pandemi sonrası için tedbirler alınması lazım. Dünya ticaretinin yeniden kurgulandığı bir döneme giriyoruz. Bu uzak mesafeden yapılan tedariklerin ne kadar sıkıntılı olduğu gündeme geldi. Bu anlamda Türkiye bütün pazarlara çok yakın olması hasebiyle lojistik anlamda çok ciddi bir avantaja sahip.
iki bin yirmi biri yeni bir başlangıca çevirebiliriz. Güven sağlanır ve geleceğe ilişkin belirsizlikler azalırsa enflasyon ve faiz düşer, yatırımlar ve istihdam artar, ekonomi büyür. iki bin biri ve iki bin sekizi hatırlayalım. Dün yapabildik, yani o gün o krizlerden çıktıysak bugün de yapabiliriz.
Kent Konseyi'ne bir önerim var. Ankara'da bin dört yüz civarında köy var, kasabalar var ve binlerce adet sivil toplum kuruluşlarımız var. Her sivil toplum kuruluşuna bir tane köyü zimmetleyelim. Bu köyün tarım ve hayvancılığını geliştirme konusunda değer üretsinler ve Ankara kendi kendine yeterli bir toplum haline gelsin.
altı milyonluk bir kentte sanayi ve üretim olmazsa orada kültür ve sanat olmaz. Toplumun işverene, sanayiciye, üreticiye hak ettiği saygıyı göstermesiyle ilgili sorumluluk almak için de sanayi ve ticaret grubunu oluşturduk. Ve Ankara Kent Konseyi'ndeki diğer yirmi üç grup sanayi ve ticaret grubuyla artık barışık bir şekilde yaşıyor ve onların kahraman olduğunu biliyor.